Birazcık ileride oynar mısın acaba? Üstüme çıkacaksın neredeyse.
Nereye kayboldu ki bu ışık? Aha! Gel bakayım. Oy. O çantadaki ödül maması mı ya? Bir bakayım. Yakından bakayım. Oy! Burnum.
Gel de dışarıya bir tanışalım kedicik.
Şşt, sen kime kedicik diyorsun ha?
Duman.
Beş dakika daha lütfen.
Duman. Duman.
Ne oldu acaba? Duman duman. Bismillahirrahmanirrahim, bu da ne lan? Yok yok. İyiyim ben, hala uyanmadım. Bence kabus görüyorum ben. Oho, kaplumbağa hızıyla ilerliyoruz valla. İnşallah konuşan kedilerin yeni bölümünü kaçırmamışızdır ha. Kusura bakma, seni park etmeni bekleyemeyeceğim, ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Kanka benim lacivert kazağımı gördün mü?
Lacivert kazak mı?
Lacivert kazağımı bulamıyorum.
Sana güzel bir haberim var.
Güzel bir haber mi?
Aynen, eve sinek girmiş.
Sinek mi? Nerede hani? İyi, duvarda mı yoksa? Bakayım. Hani nerede ya? Bir daha bakayım. Yalan söylüyorsun değil mi?
Oğlum veteriner abi seni çağırıyor, gelsene.
Hayatta olmaz. Bana en son yaptıklarını unutmadım, onun öldürseniz gelmem. Fındık gel oğlum fındık.
Neyse canım benim, sana doyum olmaz, ben gidiyorum, sahip çağırıyor.
Gidiyor musun? Nasıl ineceksin oradan acaba merak ediyorum. Fındık kadar boyundan.
İşte böyle kanka, görüşürüz.
Nasıl yani ya? Uçabiliyor muydun lan sen? Allah'ım bütün dünyam karardı. Table mı? Allah'ım ne table'ı? Oy!
Çok az kaldı canım pamuğum benim, bir tanesin sen.
Ama sahip benim bir dünya işim var daha, kendimi yalayacağım.
Aa, görüyor musun, yanlış odaya getirmişiz yatağa ya. Misafir odasına kadar da yardım eder misin Pamuk?
Yok artık. Misafir odası mı? Kendimi yalayacağım diyorum, bana misafir odası diyor ya. Misafir odasına kadar da sen tek başına götür.
Hayır canım, ne alakası var? Geleceğiz tabii ki. Pamuğun iğne olması gerekiyorsa.
Nasıl? Ne iğnesi ya? İğne de nereden çıktı şimdi? Hay Allah'ım, bu yine oyuna başlayacak ha. Ee, sahip acaba diyorum oyuna başlamadan önce bana bir mama mı koysan? Ee, sahip. Ee, duymuyor ki beni. Sahip anam. Allah Allah. Böyle güzel bir videonun bu kadar beğenmesi niye az acaba? Bakayım. Bir de yakından bakayım. Şuradan beğenme butonuna basın şuradan. Ee, gerçekten çok kızıyorum ama ha. Atlayacağım.
Atlayamazsın.
Atlayacağım işte.
Oğlum düşersin diyorum.
Sen öyle zannet, atlayacağım.
Ne halin varsa gör, atlıyorsan atla.
O zaman atlıyorum. O da ne ya? Ha, kuş mu? Vallahi kuş. Hii, ben bu kuşu yakalar mıyım? Bence yakalarım. Gel bakayım buraya. Bak ya, Fareli köyün kavalcısı gibi aldı eline kavalı. Çal şunu kızım diyorum. Alo, kime diyorum ben? Sallama, gülme. Hey.
Yok yok. İnadına yapıyor ama sen, sen ben daha inadım. Bekle ama bunu sen istedin. Gel bakayım buraya.
Nereye gidiyorsun kedicik, gelsene.
Oğlum bir yürü git.
Oy. Burada da hiç ot yok ha. Ee, kedicik senin altında olabilir mi acaba? Oy.
Gider misin başımdan?
Ne kızıyorsun ya? Alt tarafı ot var mı diye sorduk.
Bak şimdi kanka duvarın içinden nasıl geçeceğim. Oy.
Ee kanka geçemedin. İkimiz de farklı yönlere koşunca bakalım ne olacak kanka. Hazır mısın?
İyi hazırım da. Ee, bir dakika bir dakika. İyi tırnağım takıldı.
Tırnağın mı takıldı? Neyse ben koşayım o zaman kanka, bakalım ne olacak.
Evet kanka. İyi, hayır hayır. Anam.
Oy. Yakalayamaz ki, yakalayamaz ki.
Demek yakalayamam he.
<laughs>
Kendimi ne kadar geliştirdiğimi göstereceğim sana. Gel bakayım.
Oğlum Ponçik, sen çamaşır makinesini mi izliyorsun?
He, izliyorum, ne olacak?
Çamaşır makinesini.
Biraz sessiz ol. Şimdi en heyecanlı yerindeyiz.
Sessiz mi olayım?
Bir dakika. İyi, biraz da sıkmaya geçecek. Bugün de hava güzelmiş ben. Ee, sahip. İyi. Yine neyin peşindesin acaba sahip? Allah'ım su mu döküyorsun sen üzerime? Neyse benim de yapılacak işlerim vardı. Görüşürüz.
Güzelce sabunlanalım.
Yeter.
Daha yeni başladık bir kere.
Yeter artık.
İyice temizlenmelisin.
Yeter dedim. Bana bak sen. Nasıl yani? Ee, kuş sesi mi o? Yok ya, kulaklarım beni yanıltıyor galiba. Yok, gayet de doğru duyuyorum, bu bir kuş. Nerede lan bu? He baba bu. Ee, anam, senin benim ayağımda ne işin var Allah aşkına? Ee, yapma şunu. Ee, o anlamaz öyle şeylerden.
Niye anlamıyormuşum?
Sen bana ver, boş ver onu.
O da tadına baksın canım.
Aynen ben de tadına.
Yok hiç gerek yok bence.
Kanka ayıp oluyor ama birazcık tadına baksaydım.
Evet biraz tadına baksın.
İyi kanka, hiç güzel değil. Bak.
E ama sen yiyorsun.
Bırak arkadaşın da yesin.
Güzel olduğundan yemiyorum kanka. Ee, anam, iyi, iyi, ne oluyor lan?
Ee kanka ne haber? Görüşmeyeli nasılsın?
Sen gelene kadar iyiydim. Hı, Allah'ım iyi, yalnız yalama sen.
Peki kanka şimdi kötü müsün?
İyi, yalama arkadaşım.
Yalamazsam mı? Yalayacağım işte, bana ne?
İyi, vallahi bana bak.
Bana ne bana ne yalayacağım.
Isırırım. Vallahi kolunu bacağını ısırırım ha. E, bırakır mısın?
Isırma.
Kalkar mısın üzerimden?
Ama tamam be.
Gidiyorum ben ya. Konuşan kedilerden izin aldım. Hi, bu bölümde bana isim koyun. E, benim adım Pamuk mu olsun? Boncuk mu? Yoksa Pıtırcık mı? Yorumlara yazın. Şöyle çıkaralım. Şuraya nereye koyacağım? Eh, iyi şuraya koydum. Bir de ben bakayım bakayım şunu tadına. Bizimki konuşan kedileri açmış. Oh, keyfin bol olsun koçum benim.
Bütün sokak kedilerine müjde.
Bir dakika sahip.
Pati T V'ye katıl butonu geldi.
Pati T V'ye katıl butonu gelmiş, onu anlatıyor.
Katıl butonu mu geldi? Evet evet, yanlış duymadınız.
Katılmayacaksın herhalde. Katılacağım tabii ki.
Bundan Kanka bir saniye müsaade eder misin? Lütfen rica ediyorum bak.
İyi tamam, al oyuncağını hadi.
Ama kanka bir de bırakırsan.
İyi tamam, bırak.
Oy, düşüm diye mahsus yapıyorsun değil mi?
Ne alakası var canım, o senin kendi beceriksizliğin.
Seni sahibe şikayet edeceğim işte.
İspiyoncu seni, hemen de şikayet et zaten.
İspiyoncu falan değilim ben. Sen de gel bakayım buraya.
Kocaman kedi olmuş hala oyuncaklarla oynuyor.
Diyor ya hala like atmayanlar var.
Like atmayanlar mı bakayım?
Evimize şöyle girelim. Eh, iyi, bu evde iyi oldu vallahi. Gel bakayım tatlı domuzcuk. E, niye gelmiyorsun? Sana çok yemek yiyorsun diyorum, inanmıyorsun. Bak kilo almışsın işte. Delikten sığmıyorsun. İyi Allah'ım. E, neyse iş başa düştü. Tamam tamam. Hey, geliyorum seni almaya. Akşam belli bir saatten sonra birazcık az ye, göbek yapıyor. Ev kedisiyim ben ev. Hey, tasmayı da taktın getirdin orman Allah'ım. Şuradan sağ salim eve dönersem sahibi sakladığı yerden bir daha ödül maması tırtık anam. Tırtıklamayacağım. Allah'ım. İyi, Allah'ım sen bana yardımcı ol. Anam.
La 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 la. Aha bir kedi. Anam ölmüş mü? İyi. Nefes alıyor mu acaba? Ölmüş galiba. Allah Allah. Bir bakayım.
Ce, e, gel bakayım buraya.
Anam kedi canlandı.
Sende nasıl bir cesaret varmış köpecik. Gel de bir ifadeni alayım.
E, kedinizi alabilir misiniz acaba?
Kedi geliyor sahip. Sahip saldıracak galiba.
Benim bir adım var, benim adım Deli Cemil. Vallahi sinirlendirmeyin beni ha.
Deli Cemil mi?
E, tamam sinirlenme hemen tatlı kedicik.
Sen kime tatlı kedicik diyorsun ha?
Bir daha deneyeyim bakayım kalacaklar mı? Mama.
Baba mı dedi o? Yine kandırıyorsun değil mi? Vermeyeceksin baba falan.
Öyle mi diyorsun?
Aynen öyle diyorum vallahi, ben yatıyorum.
Evet, bence de vermeyecek. Ben de yatıyorum.
Bu kutu da tam bana göreymiş ha. Diğer kediler fark etmeden ele geçirdiğim iyi oldu.
Pamuk. Pamuk neredesin?
Oy!
Nereye kayboldu ya Pamuk?
Kalkar mısın üzerimden acaba? Kime diyorum acaba?
Allah Allah. Bu kutunun içinden tuhaf sesler geliyor ve kıpırdıyor.
İyi kalkar mısın üzerimden? Acaba içinde ben olduğum için olabilir mi? Oğlum bir kalkar mısın? Kabus gibi çöktün üzerime.
Ha, Pamuk'un sesi lan bu. Tanıdım valla.
Ne yapıyorsunuz siz orada bakayım?
Ha, sahip Pamuk'u arıyoruz valla.
Neyini arıyorsun acaba? Üzerime oturdun. Bir an için nefessizlikten öleceğim zannettim.
Aa, sen kutunun içinde miydin Pamuk ya?